Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli mümin kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bir kışın ardından bahar ile rahmet ettiği gibi sizlere de içinde bulunduğunuz ne gibi sıkıntılarınız var ise sıkıntılarınızın ardından bir ferahlık versin inşallah. Kıymetli müminler, kalem yazarsa eğer kağıt anlam bulur. Dilden çıkan kelam haksa eğer kalplerde tesiri olur. Yoksa kağıt kağıttır yani. Ama üzerine yazılmışsa, kalem yazmışsa artık onun bir anlamı olur, hatırası olur. Yoksa ağzı olan konuşur, dili olan konuşur değil. Mesele konuşmak değildir. Mesele hak olanı konuşmaktır. Doğru olanı konuşmaktır. İşte o zaman o sözler kalpte tesir eder. Yoksa bir kulaktan girer, diğer kulaktan çıkar gider. Unutulmayanlar, unutulmayan sözler, kulağımızda kalan değil, gönlümüzde kalanlar muhakkak ki tesirli sözlerdir. Allah-u Teala Celle Celaluhu ayette haber verir. Niçin yapmadığınız bir şeyi başkalarına yapın diye söylersiniz der. Saf suresinde 2. ayet. Allah böyle diyor. İnsanın elbette ağzından çıkan sözler vebal gerektirir. Allah korusun. Cenab-ı Allah hepimize doğruyu konuşmayı nasip etsin. Hak olanı ve o sözü de en güzel şekilde söylemeyi nasip etsin inşallah. Sizlere bir örnek vermek istiyorum. İnşallah Rabbim tesirini nasip etsin. Abbasiler döneminde Halife Harun Reşid'in oğlu Me'mun. Tabi Harun Reşid'i anlatmak isterdim ama vakit kısa olduğu için oraya geçmeyeyim. Bu Me'mun çocuk iken hocasından bir tokat yer. Sadece bir tokat. Der ki babası halife ya, hocası da olsa bana niye vurdun der. Hocası sus.
Tekrar sorar. Bana neden vurdun? Sus. Sonra anlarsın der. Aradan yıllar geçer. Ne kadar biliyor musunuz? Tam 20 yıl. Artık halife Me'mun olmuştur. Çağırtır hocasını. Daha göreve yeni geçiyor. İlk yaptığı icraatlardan bir tanesi o hocasını çağırtıyor. Hocası geliyor. Tabii halife olduğu için. Buyur. Söyle bakayım bana diyor. Sen bana 20 sene önce tokat vurmuştun. Neden vurdun diye sordum. Sus dedim. Şimdi soruyorum sana diyor. Bana neden vurmuştun? Unutmadım diyor. Asla unutmadım diyor. Hiç unutmadım diyor o tokadı. Hocası tebessüm ediyor. Diyor ki işte bunun için vurmuştum diyor. İleride ben senin bu göreve geleceğini, halife olacağını, devletin başında olacağını tahmin ettim. Haksızlık karşısında zulme uğradığın zaman mazlumun zalimi unutmayacağını sana öğretmek için. Çünkü o gün senin suçun yoktu diyor. Ben sana diyor haksız olarak vurdum. Sen haklıydın. Bak iyi ki vurmuşum diyor. Bak 20 sene geçmiş unutmamışsın. Sana derim ki ey halifem, sakın kimseye haksızlık etme. Çünkü zulme uğrayanlar, mazlumlar asla unutmazlar. Asla unutmazlar. Yıllar geçse de unutmazlar. Haklarını dünyada aldılar mı? Ne ala. Ama ahirette muhakkak alacaklar. Muhakkak alacaklar. Bu nedenle sizler değerli kardeşlerim, eğer bir haksızlığa uğradıysanız siz kazançlısınız. Kazanan sizsiniz. Ama sakın ha biz bir başkasına asla haksızlık etmeyelim. Bir başkası bizim yapmış olduğumuz haksızlıktan dolayı mazlum olmasın, çünkü unutmaz. Ne diyor atasözünde? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Muhakkak çıkar. Çünkü Allah zulme asla razı olmaz. Allah zulme razı olmaz. Haksızlığa razı olmaz. Adına kul hakkı diyoruz işte. Yeri gelince hep konuşuruz. Kul hakkı. Al sana bir kul hakkı işte buyur. Kul hakkı dediğimiz şey bir başkasının hak ettiğini ona vermek, vermezsen kul hakkı olur.
Şu trafik Allah aşkına. Tamamen kul hakları dolu. Adam arabayı park ediyor. Bencil. Geçecek araba geçemiyor. Bekliyor orada. Bekliyor. Ya senin işin varsa öbüründe işi var. Yani bencillik almış başını. Yani bu zamanın yeni hastalıklarından bir tanesi bencillik hastalığı. Herkes kendini düşünüyor. Diğer gam olmak lazım. Diğerinin yerine kendimizi koymayı bilmek lazım. Bak Peygamber Efendimizin bir sözüyle bitireceğim sözü. Allah Resulü, bırakın şimdi başka bir şeyi. Bu mihraba geçiyoruz ya biz namaz kıldırmak için. Diyor ki sizden birisi bir cemaate imam olursa sakın namazı uzatmasın. Hafif tutsun diyor. Bak hafif tutsun. Neden ya Resulallah? Namaz farz ya buyurun. Olur ya, namazda namaz uzarsa işi olan vardır. Hastası olan vardır. Derdi olan vardır. Affedersiniz tuvalete gelmiş, sıkışmış. Haceti vardır. Namazı hafif tutsun diyor. Ha kendin kılacaksın. İstersen efendim sen yarım saat namazın sürsün. Ama bakar mısınız ya? Allah'a karşı en tatlı, en sevimli ibadet olan namazda bile Peygamber Efendimiz yine bir başkasının sıkıntı yaşamasını istemiyor. Güzele bakın. Şu sıralar, bekletmeler, aman Allah'ım, birisini mağdur etmeler, efendim birisine borç vermiş, parayı alamamalar ya da birisi iş yaptırmış, iş bitmiş ama alacağını kişinin alamaması. Buyurun. Hani diyor Allah Resulü, çalışanın hakkını alnının teri kurumadan ver. Peki ne yapacağız? Adamın alnından ter akmıyor. Havalar soğuk. Terlemesini bekleyeceğiz. Hayır. O mecazi bir söz Peygamber Efendimiz'in. Yani kim ne iş yaptırdıysa hemen onun hak ettiğini vermelidir. Bakın. Hakkını dediği şey de adam efendim şu para diyor, yeter yeter al bakayım bunu diyor. Olmaz. Olmaz. Baştan konuşacaktı. Pazarlık bunun için çok önemli. Gönül rızası olmalı. İşin bitiminde demeli ki hakkını helal et, helal olsun. Hayrını gör. Allah bereket versin olabilmeli.
Yani sözün özü bu olsun. Efendim sözler efendim eğer hak söz olursa ve insan samimi olursa Cenab-ı Allah-u Teala sözleri böyle tohum gibi toprağa attırır. O toprak neresidir? İnsanların kalpleridir. Vakti geldiğinde o tohum yeşerir, meyvesini verir inşallah. Cenab-ı Allah Teala Hazretleri bizleri bu dünyada üzerimize bir başka kardeşimizin hakkı olmadan haklarını ödemiş bir şekilde gönül akıyla ve hiç kimseye zulmetmemiş bir şekilde ayrılan bahtiyar kullardan olmayı nasip etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.